Sevgili öğrenciler, şimdi örnekler testimize başladık. Bir karenin köşelerine eksi 2Q, eksi Q, artı 2Q ve artı 3Q yükleri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Eksi Q yükünün O noktasında meydana getirdiği elektrik alanın büyüklüğü E olduğuna göre bu noktadaki bileşke elektrik alanının büyüklüğü ve yönü aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikli olarak eksi yüklerin meydana getirdiği elektrik alan kendilerine doğrudur. Eksi Q yükünün meydana getirdiği elektrik alanı kendisine doğru şu şekilde E olarak yazabiliriz. İkincisi, artı 3Q yükünün meydana getirdiği elektrik alanı kendisinden dışarıya doğru, yani bu tarafa doğru şu şekilde 3 birim olduğu için 3E şeklinde yazabiliriz. Diğerlerine bakıyoruz. Eksi 2Q yükünün meydana getirdiği elektrik alan şu tarafa doğru, evet bu da 2E kadar yapacak kendisine doğru. Burası artı olduğu için meydana getirdiği elektrik alan kendisinden dış tarafa doğru, bu tarafa doğru 2E şeklinde yazabiliriz. Evet, dikkatlice baktığımızda, şeklimize bakıyoruz incelediğimizde, şu tarafa doğru büyüklüğümüzün 4E, evet, yine şu tarafa doğru büyüklüğümüzün dikkat edersek 4E olduğunu görüyoruz. Bunların aralarındaki açı 90 derece olduğundan dolayı bileşkesinin tam düşey düzlemde şu şekilde 4E çarpı kök 2 birim olduğunu görürüz. Dolayısıyla da baktığımızda E seçeneğinde var, işaretliyoruz. Örnek 2. Aşağıdakilerden hangisi potansiyel birimi volt yerine kullanılabilir? Evet, elektrik alanla potansiyel arasındaki ilişkiye baktığımızda elektrik alanımız eşittir V bölü D yazıyorduk. Burada dikkat edersek şu potansiyel birimi ve volt olarak ifade ediyorduk. Bunu çektiğimiz takdirde V eşittir E çarpı D yapacaktır. Burada dikkatlice baktığımızda E elektrik alandır. Birimi Newton bölü Coulomb olarak yazarız. Newton bölü Coulomb. İkincisi şu ise uzaklıktır. Birimini metre olarak yazarız. Şimdi cevap şıklarımızda böyle bir şey var mı bakalım. Newton çarpı metre bölü Coulomb A seçeneğinde var, işaretliyoruz. Örnek 3. Şekildeki KLM noktalarına sabitlenmiş yüklerden L noktasındaki yükün O noktasında oluşturduğu elektrik alanın büyüklüğü E'dir. Buna göre KLM yüklerinin O noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan kaç E'dir? Evet, L noktasındaki yükün O'daki elektrik alanı dikkat edersek E kadarmış. Bu pozitif bir yük olduğu için bunun meydana getirdiği elektrik alanı yükten dışarıya doğru şu tarafa doğru yapacaktır. Hemen bunun büyüklüğünü şu şekilde E olarak gösterebiliriz.
İkincisi, şuradaki yükümüz de pozitif yüktür. Bunun meydana getirdiği elektrik alanı da yine yükten dışarıya doğru şu şekilde E olarak yazabiliriz. Hemen onu da yazıyoruz. Fakat aynı uzaklıkta bunun yükü şunun yarısı olduğu için bunu E bölü 2 olarak yazıyoruz. Evet, M noktasındakine bakalım. M noktasındakinin elektrik alan büyüklüğüne baktığımızda şunun elektrik alanını yine şu tarafa doğru dikkat edersek E bölü 2 olarak yazarız. Çünkü bununla bu aynı büyüklüktedir. Bu aralarındaki açılara baktığımızda 60, 60, 120 derece. Öncelikli olarak şu ikisinin bileşke elektrik alanı aralarında 120 derece olduğu için şu doğrultu üzerinde dikkat edersek E bölü 2 yapacaktır. O doğrultu üzerinde zaten E kadar vardı. Topladığınız takdirde 3E bölü 2 yapar. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Örnek 4. Bir üniversite sorusu. Elektrikle yüklü KL kürelerinin konumu ve bunlara ilişkin kuvvet çizgilerinin biçimi ile yönü şekildeki gibidir. K yükünün büyüklüğü QK, L'nin büyüklüğü QL, D1 büyüktür D2 olduğuna göre K ve L'nin büyüklükleri ve işaretleri için hangisi doğrudur? Önce işaretlerine bakalım. İşaretlerini bulmak gayet kolay. Önce K'nınkine bakıyoruz, sonra L'ninkine bakalım. K'daki elektrik alan çizgileri K yüküne doğru gitmiş. Dolayısıyla elektrik alan çizgileri yüke doğru geliyorsa bu yükün işareti eksidir. Dolayısıyla buna eksi olarak yazıyoruz. Evet, ikincisi L'ye baktığımız takdirde L'nin elektrik alan çizgileri yine L'nin içine doğru gelmiş. Dolayısıyla bunun da işaretini eksi olarak ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Yüklerimizin her ikisi de işaretleri eksi. Bundaki elektrik alan çizgilerinin sayısı şuradaki çizgilerin sayısından daha fazla. Dolayısıyla çizgi sayısı fazlaysa yükümüzün büyüklüğü daha fazladır. Dolayısıyla QK yükü büyüktür QL yükü diyebiliriz. Örnek 5. Ağırlığı 12 Newton olan artı Q yüklü cisim düzgün elektrik alan içinde şekildeki gibi dengededir. İpteki gerilme kuvveti 10 Newton olduğuna göre yüklü cismi etki eden elektriksel kuvvet kaç Newton'dur? Öncelikli olarak önce kuvvetlerimizi teker teker bir gösterelim. Evet, buna etki eden kuvvete baktığımızda şu şekilde bu kuvvetin büyüklüğüne miktarı 12 Newton olarak isimlendiriyoruz. Evet, ikincisi burada etki eden ikinci kuvvetimize bakıyoruz. Elektrik alan yönünde bir kuvvet etki edecek. Çünkü artı Q yükü var burada. Buradaki etki eden kuvvete F yazıyoruz. Evet, buradaki ikinci kuvvetimiz ise F idi. Üçüncü kuvvetimiz ise T 10 Newton'dur.
Dikkatlice baktığımızda evet, Lami prensibinden bunları bulabiliriz. Örneğin F'nin karşısındaki açıya bakıyoruz. Şu açımızın 127 derece olduğunu görüyoruz. Evet, 10 Newton'un karşısındaki bu açıya baktığımızda ise bu açının büyüklüğünü evet 37 derece burası, dikkat edersek 90 da burası. Burasında 127 derece olduğunu görebiliyoruz. Evet, Lami prensibinden yazalım. F kuvveti bölü evet sinüs 127 derece. Evet, 10 Newton bölü karşısındaki açımız 10 Newton'un karşısındaki açıya baktığımızda bunun da sinüs 127 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunlar aynı açı olduğu için F eşittir 10 Newton diyebiliriz. Cevabımız D seçeneğidir. Örnek 7. Artı Q, eksi Q, artı Q yükleri O merkezli yarım çember biçimli düzleme şekildeki gibi yerleştirildiğinde O noktasındaki bileşke elektrik alan E, toplam elektriksel potansiyeli V'dir. Buna göre K'daki artı Q yükü L'ye getirildiğinde E ve V için ne söylenebilir? Önce elektrik alana bakıyoruz. Bunun burada meydana getirdiği elektrik alan kendisinden dışarıya doğru E kadar ise eksi Q yükünün burada meydana getirdiği elektrik alan dikkat edersek E kadar olacak kendisine doğru. Artı Q yükünün meydana getirdiği elektrik alan ise şu şekilde E kadar diyebiliriz. Şimdi bu artı Q yükü eğer buradan şuraya getirilirse şurada yazmış olduğumuz elektrik alan vektörümüzü siliyoruz. Bu elektrik alan vektörünün dikkat edersek şu ikisinin arasındaki açısının arttığını görüyoruz. Bu ikisinin arasındaki açının artması demek bunların bileşkesinin azalması demektir. Dolayısıyla bileşke elektrik alan azalır. İki tane cevap şıkkımız da var. Bunları silip şimdi potansiyelimize bakıyoruz. Evet, artı Q yükünün burada meydana getirdiği potansiyel artı V kadar ise eksi Q yükünün burada meydana getirdiği potansiyel eksi V kadardır. Bu ikisinin toplamı sıfırdır. K'nın burada meydana getirdiği potansiyel artı V kadardır. K'yı alıp buraya getirdiğimizde yine bu ikisini buraya getirdiğimizde yeni potansiyeli yine artı V kadar olacaktır. Çünkü bu uzaklık şu uzaklıktan değişmemiştir. İkincisi, potansiyel skaler bir büyüklük olduğu için aradaki açının değişmesi herhangi bir şeyi değiştirmeyecek. Dolayısıyla potansiyeli değişmez diyoruz. Cevabımız D seçeneğidir. Örnek 7. Şekildeki elektrik potansiyeli V olan üretece bağlı levhalar arasında artı Q yükünü etki eden elektriksel kuvvet F'dir. Levhalara bağlı üreticinin potansiyeli 3V, levhalar arasındaki mesafe 2D yapılırsa kuvvet kaç F olur?
Evet, buraya dikkatlice baktığımız takdirde şu şekilde cismimizin aşağıya doğru ağırlığına mg dersek buna etki eden elektriksel kuvvete yukarıya doğru FE diyebiliriz. FE'yi yazdığımız takdirde FE eşittir Q çarpı E ya da Q çarpı V bölü D şeklinde yazıyorduk. Şimdi şu gördüğümüz ifadeye bizler F kadar demişiz. Evet, potansiyeli 3 katına çıkaralım. Buna F üssü eşittir. Evet, Q çarpı 3V bölü mesafemize baktığımızda 2D yapmışız. 2D yapıyoruz. O zaman F üssünü dikkatlice çektiğimiz takdirde 3 bölü 2 tane Q çarpı V bölü D yapıyor. Buraya F dediğimize göre sonuçta F üssü eşittir 3 bölü 2 tane F yapacaktır. Cevabımız B seçeneğidir. Örnek 8. Yukarıda verilenlerden hangileri elektrik alan birimi olarak kullanılabilir? Noktasal bir yükün elektrik alanını yazarken E eşittir K çarpı Q bölü D kare şeklinde yazmıştık. Ve bunun elektrik alan birimini incelerken de Newton bölü, dikkat edersek, Coulomb olarak isimlendirmiştik. Dolayısıyla Newton bölü Coulomb elektrik alan birimidir. Dolayısıyla bu elektrik alan birimidir. İkincisi, paralel levhalarda elektrik alanı E eşittir V bölü D şeklinde yazmıştık. V burada volt olarak potansiyeldi. D ise mesafeydi. Bu da metre olaraktı. Volt bölü metre yine görüldüğü gibi yazılabilir. Üçüncüsü Joule bölü Coulomb çarpı metre. Burasını düzgünce ifade edersek Joule'ün yerine Newton çarpı metre yazabiliriz. Evet, aşağıdakilere bakıyoruz. Coulomb çarpı metre. Coulomb çarpı metreyi yazarsak Coulomb çarpı metre. Metreleri burada sadeleştirebiliriz. Bununla bunu sadeleştirdik. Newton bölü Coulomb kalıyor. Dolayısıyla Newton bölü Coulomb da elektrik alan birimidir. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneğidir. Örnek 9. Bir Q yükünü şekildeki paralel levhalar arasında X noktasından Y'ye götürülürken yapılan iş V1, Y'den Z'ye götürülürken yapılan iş V2, X'ten Z'ye götürülürken yapılan iş V3'tür. Bunlar arasındaki ilişki nedir? Paralel levhalar arasında iş yapılabilmesi için önce elektrik alan doğrultusunda cismin hareket etmesi gerekir. Burada elektrik alan doğrultusuna baktığımızda elektrik alanımızın yönünün, evet, şekilde görüldüğü gibi artıdan eksiye doğru düşey doğrultuda olduğunu görüyoruz.
Önce X'ten Y'ye götürürken bir iş yapılmıştır. Bu yapılan işe baktığımızda iş eşittir kuvvet çarpı yoldur. Kuvvet sabit olduğuna göre yola baktığımızda V1 işindeki yolumuzun 3T olduğunu görüyoruz. Yani burada 3 birimlik iş yapıldı diyebiliriz. Hemen ikinciye bakıyoruz. Yine F çarpı X ifadesinden yolumuza bakıyoruz. Y'den Z'ye götürülmüş. Fakat elektrik alan doğrultusu düşeyde. Bu yatayda götürülmüş. Buradaki X'i 0 aldığımızda yapılan iş 0 olacaktır. Üçüncüsü, X'ten Z'ye götürülürken üçüncüsünde F çarpı X ifadesinde düşey doğrultuda alınan yola bakmamız lazım. Burada yatay doğrultuda 4D götürülmüş. Bu elektrik alan doğrultusuna diktir. Dolayısıyla bunu biz kullanmıyoruz. Fakat düşey doğrultuda da şu kadar yol götürülmüş. Bu da 3D'dir. Dolayısıyla buradaki yolumuzu 3D alıyoruz. Burada da 3V iş yapılmıştır diyebiliriz. O zaman V1 işi eşittir V3 işine. O da büyüktür kimden? V2'den. Bakıyoruz cevaplarımıza. V1 V3'e eşit. O da 2'den büyük. A seçeneğinde var. İşaretliyoruz.